Ünlü popçu Kenan Doğulu ve Yalın'la birlikte gece kulübünde eğlenmiş. Çıkıştaysa bizimle konuşmak istemiyor.
Çok kısa bir röportaj yaptık. İyi seneler bu arada.
Çok üşüyorum size de iyi seneler.
Efendim içeride.
GÜLŞEN başka bir gece yeniden karşımıza çıkıyor. Ünlü şarkıcı arabadan inmeye çalışıyor.
Bülent Ersoy vari hareketler. İnemiyorum bir saattir falan. Merhabalar. Evet.
Hanımefendi içeri girdiğinde ise o kadar dikkatlice iniyor ki düşmemeye mi çalışıyor, basamakları mı sayıyor anlayamadık.
Kömür gibi yanıyorum. Oh.
Ve GÜLŞEN nihayet inmeyi başarıyor. Alkışlar ona gitsin lütfen.
Başarıyla indim, yaşasın.
Siyahlara bürünen Gülşen'in dalgalı saçları ve hiç vazgeçmediği kırmızı ruju kıyafetiyle bütünleştiğinde ortaya hoş bir görüntü çıkmış. Güzel bayan hayranlarıma yeni sürprizlerim var diyor.
2012'de gerçekten çok önemli projelere imza atacağımın şimdiden müjdesini verebilirim sevenlerime. Olmaz mı?
Az önce de söylediğimiz üzere ünlü popçu başka bir gece Kenan Doğulu ve Yalın'la aynı mekanda eğlenmişti. O akşam için Kenan ve Yalın 30 bin liralık bedelli askerlik ücretini ödemiş, tezkere kutlaması yapıyor denmişti. Peki doğru muydu bu iddialar?
Yok, alakası yok. Onlar zaten Ozan da oradaydı, Çolak onlarla beraberdi. Sık sık bir araya gelirler zaten. Genelde de o mekanı tercih ederler. Hiç onunla alakası olduğunu ben düşünmüyorum.